Pardon arkadaşlar, mikrofon takılıydı, mikrofonu açmamışız. Tamam arkadaşlar, mikrofonu açmamışız da. Tekrardan hoş geldiniz, selamlar. Herkese hoş geldiniz. Herkese hoş geldiniz. Selamlar arkadaşlar tekrardan. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Dün Burva'yı vermiştik. Burva'da biz hala e, yükselişler bekliyoruz ve bugün aslında aslında e, güzel de hareketlikleri oldu ama iki yüzlere kadar yolu var arkadaşlar Burva'nın. Bakın tekrar söylüyorum. E, yüz ellinin aşağısında alabilirsiniz. E, devam diyoruz Burva'ya. Burva'ya inşallah da devam edeceğiz. E, yüz beşlere kadar düşmüştü. yüz beşleri dahi alın dedik. Hani biz o dönemlerde de dinleyip alanlar kâr ettiler. Ama daha iki yüzlere kadar yolu var. Daha öncesinde yüz doksan dokuzlarda dönmüştü ama bu sefer iki yüzler bandını kıracağını düşünüyoruz artık. Aleykümselam Yavuz Selim. Durdo e, bakın tabii o yükselişten sonra bir taban yedi. Ama biz yüzde dört yüz bedelsizini göz önüne alacak olursak Durdo'nun yolu uzun. Günlük haftalık değil Durdo. Önümüzdeki süreç içerisinde yüzde dört yüz bedelsize giderken de e, Durdo yükselecek. E, Trabzonspor hissesinin bugün e, şey bitiyor. E, Rüçhan e, pazar bugün bitiyor. E, Trabzonspor Rüçhan'ı alanlar yarın e, ellerine kar geçmiş olacak. Onu e, söyleyebiliriz. Ama Trabzon hissesi bugün e, bir nokta on dokuzları gördü. Daha gider. Trabzon hissesi çok ucuz kaldı. Onu da söyleyelim. E, Agrot'un bilançosu bu dönem kötü geldiği için yine bir satış yiyor. Ama e, son bilançonun ben güzel geleceği kanaatindeyim. E, her zaman için bu e, Agrot'un bilançosu Agrot etkiliyor. Muhammed Ali Köse selamlar. Nevşehir'de yaşıyoruz. Muhammed Ali kardeşim, yeni yeni gelen arkadaşlar da bir zahmet bir kanalımıza abone olsunlar. Şunu söyleyelim. WhatsApp grubuma da üye olabilirsiniz. WhatsApp grubu açıklamalar kısmında mevcut. sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir açıklamalar kısmında mevcut. Yaprak hissesini alabilirsiniz. Binlere kadar yolu var. Link de binlere kadar. Dağhan Çakmakoğlu, onu da söyleyelim. Silver'de yirmi beşler satış yerimiz Silver'da. Yeri gelen arkadaşlar da beğenilerimize basınlar. O canlı yayında dünkü verdiğim Burva'ya devam diyoruz. İnşallah Burva'ya devam edeceğiz. E, Burva'yı güzel yerlerden satacağız değerli arkadaşlar. Burva'nın iki yüzlere kadar yolu var. Rempol uzun vade Onur kardeşim. Yeni gelen arkadaşlar hemen bir beğenilere basalım. Bakın şurada kalpler uçuşsun. Beğeniler maalesef nedense fazla beğeni basmak e, alışkanlığı yok. Ben her zaman ne, ne zaman hani YouTube'dan güzel bilgiler alsam, ki biz de YouTube'da e, tek borsadan değil diğer e, alanlarda, mesela araç parçalarında, araç tamiratında veya diğer konularda e, YouTube'dan bir şey öğrenmiş olsak, izlemiş olsak kesin beğenilere basıyorum arkadaşlar. Bize faydası olduğumuz tüm e, YouTube videolarına beğenilere basıyoruz. Sümeyye Ağacan I S demiş. I S'i e, ben e, söylemedim. Şu an için diğer canlı yayınlarımda da vermedik. WhatsApp'ımızda da vermedik. Veren arkadaşlar kimse onlara söyleyebilirsiniz. I S Çelik Halat. Yalnız I S Çelik Halat'ın dışında Çelha'yı e, bahsedeceğim biraz. Çelha <clears throat> Malatya'daki arazilerin satışlarının olduğunu, e, şu an rakamlar aklımda değil ama güzel araziler sattı. Bu arazi satışları kapı geldi. yirmi yedi Eylül'de Çelha'nın kapı geldi. <clears throat> Arazi satışları geldi. Bu arazi satışlardan gelen karın ben önümüzdeki süreç içerisinde Çelha'ya olum, olumlu yansıyacağı kanaatindeyim. Şu an yirmi sekizlerde <clears throat> o küsürlerde yirmi sekiz civarında Çelha. Ben e, orta uzun vade için <clears throat> Çelha'yı e, olumlu bakıyorum. Çelik halatı, yani Çelha bu gerek arazi satışlarından e, gerek e, önümüzdeki inşaat sektöründeki artışlardan ben bu e, arazi satışlarının Çelha'yı ellilere kadar taşıyacağı kanaatindeyim. Tabii ki orta uzun vadede, hemen kısa vadede diye e, şöyle söyleyelim. Canlı yayını verdiğimiz bütün sitelerde uzun vade arkadaşlar, onu da söyleyelim.
Sami Hocam evet ama e, durdu tabii ki o kadar yükselişten sonra bir taban yiyebilir ama yolu uzun. yüzde beş yüz, yüzde dört yüz bedelsiz olumlu olacaktır. Sami Hocam yine e, güzel bir soru sormuş. Hocam portföyümüz iyice daha topar, daha toparlanacak mı? Daha düşecek mi demek daha uygundu e, Sami Hocam. Daha toparlanacak mı değil, daha düşecek mi demen lazımdı. Borsanın daha düşecek yerleri de kalmadı açıkçası Sami Hocam. Yani e, ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bankalarda gerçekten borsaya karşı bir cephe oluşmuş. Bunu ben Trabzon hissesi Rüçhan'ında iyice gördüm. Hani birkaç sefer bankayı aramama rağmen bu Rüçhan, Trabzonspor'un Rüçhan'ı konusunda hani biz yıllardır Rüçhan alıp satıyoruz. Hatta e, bankaya da e, Cuma günü Kayseri'deydim, sanayideydim, bilenler bilir. O dönemde de bankaya gittim, uğradım. Bir türlü doğru bilgi vermek istemiyorlar. Hep yalan yanlış bilgi vermek istiyorlar. Rüçhan konusunda e, çok yanlış bilgiler veriyor e, bankalar. Akıl karıştırıyor. Rüçhan aldığımız halde yine yüzde iki yüz bedelsiz olacağını vesaire. Yani akıl karıştırıcı e, durumlara düşüyorlar. Bankalar e, bunu yapmasındaki sebep e, tabii ki kişilerin borsada, e, rüçhanda, bedelle para kazanmasını istemiyorlar ve e, hep yanlış bilgiler veriyorlar. Ben kaç sefer telefonla aramama rağmen sonunda artık Kayseri şubesine gittim bankanın. Artık orada e, bir bayana görüştük. Bayan tamam dedi yani. Onlar bilemiyor olabilir dedi rüçhanı dedi. E, normaldir dedi ama bütün bankalar, bütün kim ararsa aralım e, bilmemesine imkan yok. Rüçhan pazarındaki rüçhanın yüzdelik e, hesaplanmasını vesaire. Onun için bankalara güvenimiz hele hele borsa yatırımcısı olarak fazla yok arkadaşlar. Dikkat edin. Çünkü bankalar e, mevduata gelmesini, paralarını kendi, kendinde toplanmasını istiyor. E, faiz vermek istiyor. Çünkü bankanın kar, karlılığı o. Oradan kar ediyor. Bu yüzden e, gerek Trabzonspor rüçhanı, gerek şeylerde sizlere yanlış veren e, bankalara fazla rağbet etmeyin. Onu da söyleyelim. Tuğçelik'e devam mı demiş Sami Hocam? Devam. E, bugün tavan yaptı Tuğçelik. Bakalım on beşlere gelirse on beşlerden satacak Tuğçelik'i. Ali Tabaklar Rüçhan nedir demiş. Rüçhan tabii ki bedeliye gittiğinde, bir hisse bedeliye gittiğinde olur. Ee, yani sizlere bölündüğü için hak tanır. Şimdi buradan Rüçhan'ı anlatmak e, kafanızı karıştırır. İnşallah başka bir dönemler içerisinde Rüçhan'ı anlatırız ama daha önceden Rüçhan'ı anlattığım videolarda var. iki sene, üç sene önce.
Bankalara güven kalmadı diyelim Yücel Öztürk. Göltaş sene sonuna kadar beklersen güzel kar getirir değerli kardeşim. Ben şöyle söyleyeyim. Ee, Çimento'daki, Çimbeton'daki, Göltaş'taki karlılık ilerleyen dönemlerde hepinize yansıyacak, onu söyleyeyim. O canlı yayını on beş dakikalık yapacağım arkadaşlar. Tuğçelik'e artı Burva'ya devam arkadaşlar. Bilgin Alpar iki lot başı iki T L istiyor ama bende de istiyordu ama bir T L aldı. Yani bu zaten yarın belli olur bankanın yalanları. Ben aradım bugün bankayı. Banka düzeltme yaptı. Lot başı iki T L istiyor bankacılar ama bir T L olarak bugün ben lotlarımı aldım Bilgin Alpar. Sen bankacılara rağbet etme. İnanma. Yarın zaten hesabına geçtiğinde sen kendin görürsün. Bankalara e, bedeli talimatı verdiysen e, gerisine karışma. Tuğçelik on ikiden sat, sattık. Yılmaz. Satmayanlar için diyorum. Ben on ikiden sattım demedim. on üçten satın dedim. on üç elliden satın dedim. Satmayanlar oldu. Satmayanlar on beşe kadar bekleyebilirler. Satanlar zaten beni dinleyip dokuzdan anlayanlar, alanlar on üç buçuktan sattıysa Tuğçelik'te güzel kar etti. Ama on üçten alanlar var. Satamayacak olanlar var. Onlar biraz daha bekleyebilirler. Ama biz on üç elliden sattık. on ikiden satmadık Gül Yılmaz. Onu da söyleyeyim. Ha, on ikiden satanlar varsa kar cebe yakışırdır. Gidenin arkasında da bakılmaz. Benim dediğim gibi dokuzlardan sekizler, sekizler değil dokuz küsürlerden Tuğçelik'i alan on ikiden sattıysa kar etmiştir. Ee, on ikiden on üçten alanlardan on beşe kadar yolu var. Hatta on üç buçuklardan satabilirsiniz dedik. Ama artık bu saatten sonra buralardan almanıza gerek yok. Ee, elinizde varsa bekleyebilirsiniz diyoruz. Bir anda çıkacak diye bir durum yok. Bu arada herkes bir beğenilere bassın değerli kardeşler. Bu canlı yayınımı on beş dakikalık yapacağım. Artık yavaş yavaş güz de geliyor. Havada bir yağmur esintisi var. Herkese hoş geldiniz dileyelim. Emre Ali Akyıldız yirmi dokuz Ekim'den sonra şöyle söyleyeyim, uzun vade olarak Agrot yükselmesini beklediğimiz hisselerden hareketlilikler beklediğimizden bilançosu güzel gelmedi ama yeni kapların geleceği yirmi dokuz Ekim'e doğru yeni kaplar gelecek. Daha bir ay var Emre Ali Yılmaz. Biraz daha bekleriz ama altmışlarda satmak isteyenler bekleyebilirler Agrot'u. Durdo, Durdo'ya ceza geldiğinden bu yana e, düştü evet. Engeller mi? Engellemez. Şöyle söyleyeyim. E, Durdo'daki hareketlilik e, bedelsizin e, haberinden sonra başlamıştı.
Bu bedelsize doğru daha çok yükseliş geçirir. Onu söyleyeyim. Buralardan da bölünmez. yüzde dört yüz bölünecekse eğer otuzlara yakın bölünür. O kadar da bölünmezse bölündükten sonra illaki düşmüş fiyatlardan hareketlilikler yapar. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Bu arada WhatsApp grubuma üye olmak isteyenler açıklamalar kısmında WhatsApp numaramız mevcut. Entra demiş Türk Yurdu. Entra'yı daha önceden soranlara söylemiştim. Yatayda çok bekledi demiştim. sekizlere kadar düştü değil mi? yedilere kadar düştü Entra. Bir ara Entra uçacak kaçacak diyenler oldu. Biz ne dedik? Entra aynı Bioen gibi bekletebilecek, yenilebilir bir enerji yani sonuçta dedik. Nitekim de Entra bizim dediğimiz gibi yaptı. Bırak on on birlerde gezmeyi, daha aşağılara sekizlere hatta yedi küsürlere kadar düştü Entra. Entra gelecek vadeden bir hisse olarak şu an için görmüyorum. Ha, belli bir yatay dönem geçtikten sonra yükselir mi? Öyle bir durum olursa ben zaten Entra'yı buradan bahsederim sizlere. Selam, yüzde altmış düşenler var. Bir yıl bekleyelim mi demiş. Kurtaralım hocam demiş. Bir yıl beklememize gerek yok. E, toparlayacaktır. Türk, Türk yurdu nereden yazıyorsun? Onu bir öğrenelim. Ee, Entra'yı sormandaki sebebi pek anlayamadım. Ee, kaçtan aldın Entra'yı? Onu da öğrenelim. Trabzon demiş. Entra'yı e, nereden buldun, nereden aldın bilmiyorum ama bir dönem Entra'nın uçacağını kaçacağını söyleyenler olmasına rağmen biz her dönem doğru bilgileri vermeye çalıştık ve e, netekim de Entra öyle uçup kaçacak bir durumda gelmedi arkadaşlar. sekiz nokta beşten aldım Entra'yı demiş. Güzel yerden almışsın o zaman. on bir on ikilerden on üçlerden alanlar var. Tabii on altılardan düştü Entra. yüzde yüz düşmüş oldu. on altıdan sekize düşünce yüzde yüz düşmüş oldu ama bizim söylediğimiz gibi Entra e, bekletir. Peki arkadaşlar, görüşmek üzere. Burva'ya devam bakın. yüz beşlerde dahi yüz beşlere düşmüştü. Ne demiştik? Artık Burva'yı toplayın demiştik. yüz yirmilerden toplayın dedik. yüz on beşlerden toplayın dedik. yüz yirmi beşlerden toplayın dedik Burva'yı. Şu an yüz ellilere geldi. Orta vade için beklemek isteyenler varsa tabii ki. Ama e, şöyle söyleyeyim sizlere, iki yüzleri kıracak artık. Onu söyleyelim. Siz de Allah'a emanet olun Türk Yurdu. Görüşmek üzere diyelim. on beş dakikalık açtığımız canlı yayının sonuna geldik. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. İnşallah bir sonraki canlı yayınımda görüşmek üzere dileyelim. Ee, bizi takip etmeye devam edin. WhatsApp grubuma üye olursanız açıklamalar kısmında WhatsApp numaramız mevcut. sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Hem elinizdeki portföylere bakalım. Hem elinizdeki portföylere bakalım hem de hafta içerisinde verdiğimiz hisselerden sizler de faydalanın. Yücel Öztürk demiş ki Kasım'da faiz indirimi bekleniyor demiş artık. Kasım'da değil, ben Ekim'de de bekliyorum. Ekim ayı faizinde artık düşüş bekliyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bir sonraki canlı yayında inşallah birlikte olalım. Ama elinizdeki portföye baktırmak isteyenler WhatsApp'tan yazabilirler. WhatsApp numaram açıklamalar kısmında mevcut. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.